Sorry.
Efendim? Kimsiniz? Alo. Kimsiniz? Alo. Kim bu ya?
Hoş geldin.
Ne istiyorsun?
Hiçbir şey istemiyorum. Dün gece gelmedin de merak ettim. İyi misin?
Sana ne? Niye merak ediyorsun ki beni?
Niye bağırıyorsun?
Bağırırım. Çık odamdan.
İyi, tamam.
Bir daha da öyle elini kolunu sallayarak gelme buraya. Biliyoruz sizin eviniz ama insan bir kapı çalar, müsaade ister.
Sorunlu ya.
Efe, bir yardım eder misin bana?
Şimdi olmaz be Atakan. Sonra hallederiz ya.
Peki. Su nerede? O yardım etsin.
Ya okula gitmiştir hanımefendi. Zaten dükkanda falan durduğu yok ki. Zıp orada zıp burada.
Aynı kişiden mi bahsediyoruz?
Ya bu dükkanda kaç tane su çalışıyor Atakan?
Efe, bir şey mi oldu? Niye bu kadar gerginsin?
Pardon ya, yorgunum ben işte, affedersin. Akşam uyuyayım, bir şeyim kalmaz. Ee, ne yaptın yemekleri?
Hazırladım. Sadece porsiyonlara ayırmak kaldı. Ayşe teyze de
Merhaba çocuklar.
Geldi.
geldi.
<laughs> Kusura bakma evladım. İyi, biraz geciktim. Şimdi hallederiz. Ee, Efeciğim. Ne yaptınız dün gece?
Nasıl yani?
E, Osman amcan dün gece sizde kaldı ya, onu soruyorum ne yaptınız diye.
Ha ha ha. Ee, bilmiyorum Ayşe Hanım teyze yani ben dün gece evde kalmadım.
Aman yarabbim, adam yalnız kaldı evde.
Ayşe teyze. Hı.
Geldim yavrum, geldim. <laughs> Kusura bakma.
Ne var? Ne bakıyorsun? Ne oldu?
Konuştunuz mu?
Ne diyorsun ya? Ne konuştuk mu?
Aslı'yı diyorum. Konuştunuz mu?
Ya kızım sen niye rahat durmuyorsun ya? Ha? Ya neden her şeye burnunu sokuyorsun? Ben bunu gerçekten çok merak ediyorum. Ne var? Ne oldu?
Ay ne var Efe ya? Ne dedik şimdi? Yani iki arkadaşsınız. Konuşamaz mısınız? Konuşursunuz tabii. Ben bunu da mı soramayacağım?
Soramayacaksın canım, sormayacaksın. Anladın mı? Ağzını da kapalı tutacaksın. Oldu mu? Anladın mı?
Tamam.
İyi.
Ha Mine, ne o anneannen mi yolladı seni buraya?
Merak etmeyin. Sizin için gelmedim ben. Birkaç tane eşyam var. Onları toparlayacağım. Sonra da döneceğim eve.
Söyle o anneannene, bundan sonra ben hep burada kalacağım. Boşuna hiç kimseyi yollamasın. Eşyalarını toplayacakmış.
Mine, ya ne olursun ne yap ne et, şu dedeni al başımdan ya lütfen.
Ben ne yapayım Efe? Tutturmuş ben burada kalacağım, dönmeyeceğim geri diye. Ne yapabilirim yani?
Kızım sen su elin değil misin ya? Yap bir su elinlik.
Beni karıştırma Efe bu işe. Çok istiyorsan anneanneme söylerim, bu kadar.
İyi de o zaman Efe'ye daral gelmiş de Allah Allah. Alo?
Ne haber abi?
Birader iyisin değil mi ya? Ya ne oldu? Bir şey yok değil mi?
Ee, Yok yok, ben şey için aradım seni. Bir şey isteyeceğim senden.
Söyle abi.
Ee, Ben Aslı'ya bir C D gönderdim. Yani sana. Aslı için ama sana gönderdim.
Tamam da bana niye gönderdin ki?
Aslı'yı aradım. Söylemek için. Ama bir türlü cesaret edemedim konuşmaya. Ne tepki vereceğini de bilmiyorum. Şimdi benim gönderdiğimi anlayınca da izlemez diye korktum. Efe, bana yardım eder misin? Ondan başka hiçbir şey düşünemiyorum. Tekrar kalbini kazanmam lazım.
Tamam da birader ben ne yapabilirim ki yani?
Ya, sadece izlemesini istiyorum o kadar. Sen izlemesini sağla, başka hiçbir şey istemiyorum. Hadi kardeşim sen bulursun bir yolunu.
Tamam, tamam, tamam. Ee, ben halledeceğim. So- sonra ararım seni. Yo arayamam çünkü numaran yok.
Ha, tamam, kağıt kalem var mı?
Ee, var var. Dur bir dakika dur.
Söyle. Bir dakika, bir dakika. Evet. Tamam. Oldu. Görüşürüz.
Sen evde yokken bir zarf gibi bir şey geldi. Onu da yatağın yanına koydum. İyi geceler.
Sevgili günlük biraderim. Bayağı uzun süredir yazmıyorum. Farkındayım. Kusuruma bakma. En son bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiştim sana. Zaten de değil. Her şey çok değişti. Herkes. Ben bile. Her şeyi paylaşabileceğim sadece bir kişi var hayatımda. Aslı. Ama ama onunla da konuşamıyorum artık. Günlerdir kavga ediyorum kendimle. Uyuyamıyorum. Durmadan düşünüyorum. Ama olmuyor işte. Kaçamıyorum kendimden. Hissettiklerimden kaçamıyorum. Günlük biraderim. Ben aşık oldum. En yakın arkadaşıma aşık oldum. Nasıl oldu bilmiyorum. Ama bu bir hastalık. En azından ben öyle olmasını istiyorum. Bir sabah uyanacağım ve geçmiş olacak. Sonra da hayatıma kaldığım yerden devam edeceğim. Sanki, sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Kimse yok mu? Nerede bu ya?
Günlükmüş. Kaçamıyorum kendimden. Hissettiklerimden kaçamıyorum. Aşık oldum. En yakın arkadaşıma aşık oldum. Nasıl oldu bilmiyorum gerçekten. Biliyordum ben işte ya, biliyordum. Heh.
Alo Efe, aldın mı paketi?
Aldım, aldım birader. Merak etme, bugün halledeceğim bunu.
Tamam kardeşim sağ ol. Hadi güveniyorum sana.
Tamam, merak etme, ararım ben seni sonra ya. Hadi.
Ah.
Nihayet aklınıza gelebildik beyefendi.
Babamlarla beraberdim kızım, o yüzden arayamadım.
Tamam peki.
Ee, ne diyeceğim, bir bana gelebilir misin?
Sana mı? Şimdi mi?
Hı hı.
Olmaz. Yani ders çalışıyorum. Sonra gelsem olmaz mı?
Olmaz. Mutlaka görmen gereken bir şey var.
Ne? Ne göstereceksin?
Gelince görürsün işte.
İyi peki tamam.
Yok abi yok.
Efe? Ee, nerede bu?
Sevgili günlük biraderim. Bayağı uzun süredir yazmıyorum. Farkındayım. Kusuruma bakma. En son bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiştim sana. Zaten de değil. Her şey çok değişti. Herkes. Ben bile. Her şeyi paylaşabileceğim sadece bir kişi var hayatımda. Aslı. Ama ama onunla da konuşamıyorum artık. Günlerdir kavga ediyorum kendimle. Uyuyamıyorum. Durmadan düşünüyorum. Ama olmuyor işte. Kaçamıyorum kendimden. Hissettiklerimden kaçamıyorum. Günlük biraderim. Ben aşık oldum. En yakın arkadaşıma aşık oldum. Nasıl oldu? Bilmiyorum.